Dünyada insanlar yaratılmadan önce kimler yaşıyordu? Cinler yaşıyordu. Cinler de kavim kavimdi. İsyan ettiler. Allah-u Teala bir kısmını öldürdü, yeni bir kısım yarattı. Öldürdü, yarattı vesaire. 7000 küsur sene dünyada bizden önce cinler yaşamışlardı. En sonunu söyleyeyim. Şeytan hepsine hocalık yapacak dereceye geldi. Yani şeytan bir nevi bir onlara haberci gibiydi. Yani bir peygamber demeyeyim, bir haberci gibiydi şeytan. Azazil'di o zaman ismi. O zamanlar tabi dünyada hep kan dökülüyordu. Cinler kendi aralarında hep savaşlar yapıyordu. Bunun teferruatı uzun, başka bir sohbette anlatırım. Onunla alakalı bir hadis-i şerif bu. Bize de arkadaşlar atıf var. Bize de atıf var. Şeytan kendine lanet ediyor. Biz burada ibret almamız lazım. Diyor ki Ademoğlu diyor secde ayetlerini okudu diyor. Okur okumaz hemen secde yaptı diyor. Bak. Ademoğlu secde yaptı. Ben secde etmedim diyor. Hatta diyor ki ya veyli, veyl olsun diyor bana yani. Vay halime diyor. Umir ibn Adem'e bis sucudi fesecede lehul cennet. Adem diyor, Ademoğlu kendisine diyor secde emri geldiği zaman hemen secde yaptı diyor. Ne oldu? Cennetlik oldu diyor. Devamında ve emirtu bis sucudi, bana da secde emri geldiği zaman febeytü feliyenler. Ben de imtina ettim, secde etmedim, cehennemlik oldum diyor. Şimdi ben bakıyorum ümmeti Muhammed'de namaz kılanların sayısı %20 var mı acaba? Var mıdır? O zaman nereye gidiyoruz biz arkadaşlar? Bir kere secde etmeden. Ve iz kulna lil melâiketi uscudu li Adem'e fesecedu illa iblis eba ve istekbera ve kâne minel kâfirin. Ayeti Celle Bakara suresinde. Hani diyor Allah-u Teala meleklere emretti de diyor. Bütün melekler tek seferde secde ettiler diyor Adem Aleyhisselam'a. Ama iblis imtina etti. Zaten o kafirlerden de diyor Allah-u Teala. Arkadaşlar burada bir hadis-i şerif daha var. Diyor ki İnne beyne racülü ve beyne şirki ve küfri terküs salati diyor. Kişi diyor arkadaş şirk ve küfür, kişi şirk ve küfür arasından onu sıyırtabilecek tek şey diyor namazdır diyor. Bir adam küfre ve şirke düşmemesi için kesinlikle namazlarını kılması lazım. Şimdi bizim ilkokula giden kardeşlerimiz 8 bitene kadar devrimci, lise bitene kadar modernitçi bilmem neci, yine devrimci bilmem vesaire. İlk okul bitiyor, ortaokul bitiyor, ondan sonra lise bitiyor. Lise bitene kadar bakıyorsun değişik bir adam olmuş böyle komünist kafa falan vesaire.
Ondan sonra üniversiteye gidiyor. Üniversitede ateist oluyor. Ateist olduktan sonra bir yere gidiyor, dövme yaptırıyor, piercing taktırıyor, kulaklarını deldiriyor. Değişik bir hale giriyor böyle. İnsanlıktan çıkıyor, tuhaf bir hale geliyor yani. Yani böyle baktığımız o güzel, nurlu bir adam gidiyor, başka böyle değişik emoji mu ne diyorlar falan. Enteresan bir tip çıkıyor ortaya. Bıyıklar ağzında, 500 tane dövme vesaire vesaire. Allah benim kalbimi biliyor, ben zaten ateistim falan gibi bir şeyler. Bizden daha çok Allah'a inanıyorlar. Onu biliyoruz yani. Ondan sonra arkadaşlar bunların başına bir musibet geliyor. Tabii yaş 30'u buluyor, 30'u geçiyor. Bir musibet geliyor. Böyle 40'a doğru böyle biraz daha ılımlaşıyorlar. 50'ye doğru Müslüman oluyorlar. Müslüman olduktan sonra da gidip camilere, cami imamının, cemaatinin, insanların başına bela alıyorlar. Şimdi altyapı yok ki. Altyapı yok. Eğitim sistemi sıfır. Sıfır kardeşim eğitim sistemi. Doğru değil mi? Eğitim sistemi sıfır yani. Böyle bir eğitim yok yani. Ne yapacak adam? Yönlendir. Arkadaşlarına bakıyor. Üniversiteye gidiyor adam. Burslu değilse para lazım. Baba para göndermediği zaman kız erkek farklı yollardan para kazanmaya çalışıyorlar. Ne olacak bunlar? 100 dolara, 50 dolara, 10 dolara kendini teslim eden insanlar var. Affedersiniz. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz yani. Bunların vebali kimin? Kim mi ödeyecek bunların vebalini? Namaz kılmayanlar, sizin kılmadığınız namazları kim kılacak? Oruç tutmayanlar, sizin tutmadığınız oruçları kim tutacak? Öldünüz gittiniz. Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Bakıyorsun ki 60 senelik namaz borcun var. 50 senelik, 40 senelik, Allah muhafaza eylesin. 30 senelik namaz borcun var. Sen şimdi namazı alttan, hafiften, hafif alttan alıyorsun yani. Kulak arkası yapıyorsun, hafife alıyorsun. Namaz kılmıyorsun. Bir noktadan sonra şunu bileceksin. Yani ben ölürsem tekrar dünyaya gelmeyeceğim ya. Dönüş yok tekrar dünyaya. Doğru mu? Dönüş yok. Orada amel de geçmiyor. Sen şimdi kılmıyorsan, şimdi doğru düzgün bir Müslüman olmuyorsan Allah'ın huzuruna nasıl bir hesapla çıkacaksın ki? Var mı öngörüsü olan? Şöyle bir hesap verip de yırtabilirim diyen. Kimse hesabı kolay geçeceğine inanmıyor. Ama kimse de ölmek istemiyor. Ama kimse de ibadet yapmak da istemiyor. İşimiz kötü arkadaşlar. Bir Müslüman arkadaşlar şu üç soruya cevabı dünyada hazırlamadığı sürece, şu üç soruya dünyada cevabı hazırlamadığı sürece diğer tarafta çok sıkıntı çekebilir. Nereden geldim? Niçin geldim? Nereye gidiyorum? Üç mesele. Nereden geldim? Niçin geldim? Nereye gidiyorum? Bu soruyu her gün kendinize sorun. Ben nereden geldim? Bir anne doğurdu beni ama ben kaç yaşındayım? 40 yaşındayım. 41 sene önce ben neredeydim? Nereden geldim? Bir yerden geldim ben, doğru mu? Onu bulacaksın. Ben niçin geldim? Ben bu dünyaya niçin geldim? Allah-u Teala beni niye yarattı?
Burada cevap hazırlayacaksın. Üçüncü soru ve nereye gidiyorum? Bir daha dünyaya dönüş yok arkadaşlar. Asla. Dünyaya dönüş yok. Kesinlikle. Mahşer alanında kimi 50 bin, kimi 40 bin vesaire o teferruatları çok, rivayetler çok. Bekleyeceğiz. Kiminin irinleri dizinde, kiminin irinleri teri belinde, kiminin teri boynunda, kiminin boynundan üstün. Ve güneş tam ensemizden vuracak. Sıkıntılar çok orada. Dünyanın sıkıntısına aldanmayın. Oradaki bir gün dünyanın 1000 yılı gibi derler. Nasıl dayanacaksın ya? Nasıl sabredeceksin yani? Sen diş ağrısına bir saat sabredebiliyorsan, taş ağrısına yarım saat sabredebiliyorsan sen kral adamsın yani. Ama orada sabır yok arkadaşlar. Kabir azabı için derler ki kabir azabının en düşüğü bütün vücudun aynı anda ağrıması gibidir derler yani. Diş ağrısı gibi derler yani. En küçüğü diş ağrısı gibi. Bütün vücudun aynı anda diş ağrısı gibi ağrıması derler yani. Buna sen ben nasıl dayanacağız yani? Oradan bir daha buraya dönüş yok. Şu üç soruya cevabı veren kurtulmuştur arkadaşlar Allah'ın inayetiyle. Nereden geldim? Niçin geldim? Nereye gidiyorum? Buna cevabımız hazır oldu mu? Sıkıntı yok. Ama buna cevabımız hazır değilse işimiz yaş. Şimdi namaz değil mi? Biz yukarıda bununla alakalı neredeyse 6 ay sohbet yaptık namazla alakalı. Kimine tesir eder, kimine tesir Allahu Teala'dandır. Biz sadece bildiğimizi söyleyeceğiz. Şimdi namazla alakalı 2-3 mesele söyleyeyim. Hadis-i şerifte diyor ki Es-salatu imaduddin. Namaz dinin direğidir. Şu direkler olmasa bu bina ne olur? El cevap çöker. Bir insanın hayatında namaz yoksa adamın hayatı çökmek üzeredir yani. Haberiniz olsun. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanları fuhşiyattan, çirkinlikten alıkoyar diyor. Namazla alakalı bir sürü hadis-i şerif var. Bir sürü ayet var. Bir sürü evliya olan sözü var. Şimdi ben çok teferruata girmeyeyim arkadaşlar. Namaz bizim boynumuzun borcu değil. Namaz bizim yaratılma görevimiz. Yaratılma gayemiz yani. Namazda Allah-u Teala secde etmeyen kişilerin dünyada hiçbir işe rast gitmez. O rast gidiyor zannediyordur. En büyük musibet Allah-u Teala'dan habersiz olmaktır. En büyük bela, dert, keder Allah-u Teala'yı bilmemektir. İslam'ı bilmemektir. Bundan daha büyük sıkıntı, dert olmaz yani. Namaz olduğu zaman arkadaşlar dünya işlerine, elbise işlerine, bilmem ne kadar meta varsa hepsini bir kenara bırakmalıyız. Abdullah bin Mübarek radıyallahu teala'nın onun bir teyzesi vardı. Tabakat ve Teracim kitaplarına geçiyor. Namaza durduğu zaman akrep altı yerinden sokmuş. Akrep altı yerinden namazdayken sokuyor. Namaz bittikten sonra Abdullah bin Mübarek radıyallahu teala'nın geliyor diyor ki anacığım diyor akrep seni ısırdı hiç duymadın mı diyor. Yok duymadım diyor.
Bak. Çünkü aynel yakinle namaz kılıyorlar. Biz bilgiyle namaz kılıyoruz. Onlar yaşayarak kılıyorlar o namazı. Niye? Kalp temiz arkadaşlar. Kalp. Kalp temiz. Kalpte ne var? Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uyma niyeti var. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uyma niyeti var. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uyma niyeti var. Sen bunları tabi niyetle, uyma niyetiyle yaparsan Allah sana o kapıyı açacaktır. Mesela bir mesele anlatayım. Kalp blokajları diye bir mesele vardır. Mesela kalbin arkadaşlar, kalp kelimesi dönek manasına gelir. Kalp kelimesi dönek manasına gelir. Günde bir rivayette 360 defa döner kalp diyor. Şimdi bir insan secdeyi çok yaparsa, özellikle farz namazlarında belki yapamayabilir ama sünnet namazlarında ve teheccüd namazlarında secdeyi çok uzatırsa arkadaşlar epifiz bezinde bir genişleme olur. Rüyadayken kendine komut verebilir. Rüyadayken bile kendine komut verebilir. Ve kalp blokajları dediğimiz kalpteki sıkıntıların, kalplerinin mesela diyelim ki ibret alamama, düşünememe, tefekkür edememe, karar kılamama, o duyuların hepsi kırılır secdeyi çoğaltırsanız. Ya o secdeyi çoğalttığınız zaman, o blokajlar döküldüğü zaman ne oluyor biliyor musunuz? İçtiğiniz sudan tad alırsınız. Dünyaya baktığınız zaman eserden müessire geçebilirsiniz. Mesela sen şu kağıda bakarsın. Sen bir görürsün, ha, üzerinde Osmanlı tuğrası olan bir kağıt dersin. Adam buna bakar Osmanlı tarihini görür. Buna bakar ağacı görür. Buna bakar ağaçtan Allah-u Teala'nın bu evreni nasıl yarattığını düşünür yani. İnsana derinlik kazandırır. İnsana takat verir. Ama eğer ki senin kalp blokajların, kalbin önünde pas, kir varsa sen ne olursun? Şöyle söyleyeyim. 40 vakit değil, 400 rekat, 400 vakitle namaz kılsan yine bir cacık yok. Bir cacık yok. Hiçbir şeyden tad almaz. Niye? Çünkü kalpte şey var, pas var arkadaşlar. O pasın kırılması lazım, temizlenmesi lazım. Peki nasıl temizlenecek bu? Secdeleri çoğaltacağız. Haram helale dikkat edeceğiz. Bak haram helale dikkat edeceğiz. Mesela diyelim ki bir işte şüpheli bir şey varsa yanaşmayacağız. Kola var, ayran var. Ne içeceğiz? Ayran. Kola var, ayran var. Ne içeceğiz? Ayran. Ya. Şüpheli olan var, şüpheli olmayan var. Ne yapacağız? Şüpheli olmayana bakacağız. Böyle yaparak kalbin üzerindeki pası attığımız zaman, kalbin üzerindeki sıkıntıyı attığımız zaman, secdeleri de çoğalttığımız zaman, secdeler bu konuda çok yardımcı olur bize. Secdeleri de çoğalttığımız zaman ne olur arkadaşlar? O kalp ne olur? Aslına rücu eder. Yapman gereken şeylerde daha böyle derinlik kazanırsın. Daha kuvvetli olursun yani. Kalbin kuvveti arkadaşlar bedenin kuvvetine temayül eder. Beden de kuvvetli oldu mu asla pes etmezsin Allah'ın izniyle.
Şimdi namazla alakalı dediğim gibi namazımıza dikkat edelim. Namaz kılmayanlar çok. Namaz kılmayanlar dikkat etsin. Bir mesele daha anlatayım. Yer beddua ediyor onlara. Allah'ın mülkünde geziyorsun ama Allah-u Teala'ya kafa tutuyorsun. Allah seni çağırıyor, gitmiyorsun. Patron çağırıyor, koşarak gidiyorsun. Sabahın en erken saatinde 1,5 saat yol çekiyorsun. 3-5 kuruş para kazanayım diye kendini heba ediyorsun. Ama sana sonsuzluğu verecek bir Rabbine secde etmeye vaktin yok senin. Bu sıkıntı arkadaşlar. Kaşınıyoruz Allah muhafaza. Ya Rabbi sen bizi affeyle. Kaşınıyoruz yani. Biz diyoruz ki ya Rabbi biz seni kızdırıyoruz ya Rabbi diyoruz. Allah kızdırmayalım. İyiye gitmiyoruz. İmam Buhari rahimehullah teala namaza durduğu zaman arkadaşlar fistanın içinden, entarının içinden bir tane bir böcek giriyor arkadaşlar. Böyle hani eşek arısı gibi derler ya, bir arı giriyor böyle. 40 yerden İmam Buhari rahimehullah teala ısırıyor. Bir kere bile İmam Buhari gözünü kırpmıyor. Niye? Ben Halik'in huzurundayım diyor. İmam-ı Zehebi rahimehullah teala Tarihul İslam diye kitabı var onun. Büyük bir allamedir kendisi. Diyor ki bir tane kervansaray diyor, bir kervan diyor. Mekke-i Mükerreme diyor, tavafa gittiler diyor. Giderken diyor bir yoldan geçtiler diyor. Çölde bir mola verdiler diyor. Mola verdiler. Mola verirken diyor kimileri namaza durdu, kimileri ibadet yapmaya durdu vesaire. Bir tane aslan geldi diyor. O kervan içine daldı diyor. O kervanın içine daldı diyor. Kervanın içine dalınca kimileri çadırına girdi, kimileri ağaçlara tırmandı diyor. Bir tane adam diyor namaza durmuş, namazı kılıyordu diyor. Rükûsunu yapıyor, secdesini yapıyor, tekrar kalmaya kalkıyor, ibadetlerini yapıyor diyor. Aslan geldi yanından böyle kokladı gitti diyor. Kokladı gitti, kokladı gitti diyor. Yanına oturdu, biraz bekledi, ondan sonra bastı gitti diyor. Biraz zaman sonra namaz bittikten sonra insanlar aşağı indi diyor. Ya diyor sen mübarek adam niye çıkmadın ağaca diyor. Ya aslan seni yeseydi diyor. Hiç korkmadın mı sen diyor. Halık'ın yani yaratıcının huzurunda yaratılmıştan korkmak zoruma gitti diyor. Ya. Mahlukatın, bak mahlukat sonuçta bir yaratılmış. Yaratıcının huzurunda yaratılmışlardan korkmak diyor. Allah-u Teala'ya karşı haksızlıktır diyor. Allah'tan haya ettim diyor. Hiç korkmadım diyor. O beni parçalasaydı da diyor namazımı bozmayacaktım diyor. Allah-u Teala böyle bu şekilde iman versin bize. Allah-u Teala böyle iman versin bize. Bak ecdadımız ilk fethettiği yerlerde ne yapıyordu? Hemen mescit atıyordu. İbadet yapabilelim, namaz kılabilelim. Alnımız secdeye gitsin. Bizim alnımız sadece Allah'a eğilsin arkadaşlar. Rabbim sen sadece boynumuzu senin huzurunda eğdir. Amin. Gür amin deyin. Ya Rabbi sen boynumuzu sadece huzurunda eğdir. Amin. Amin.